Digor durağında, Digor Durağı kavşağındayız. Çeşmenin hemen yanı başında Gündoğdu Taksi durağımızın esnafına bir taksi durağı barınma yeri burada yapıyoruz hayırlısıyla. Ee, Gündoğdu Taksi durağımız yılların esnafı Aydemir Örbey abimiz yıllardır bu durakta hizmet veriyor esnaflarımıza, ilimize, vatandaşlarımıza. Ee, bin dokuz yüz yetmiş yedi ile yetmiş sekiz tarihlerinde bu durak kurulmuş. O tarihten bugüne kadar esnaflarımız ilimize, vatandaşlarımıza yedi yirmi dört saat hizmet vermişlerdir. Fakat esnaflarımızın ne yazık ki barınma yerleri olmamıştı. Biz de iki bin yirmi iki tarihlerinde Kars Şoförler Esnaf Odası'nın seçimlerine talip olurken ilk hedefimiz ticari taksi esnaflarımızın barınma yerlerinin oluşturması, onlar, onlara insanca yaşama koşulları şartlarının oluşturmasıydı hem hedefimiz, temennimiz. Elhamdülillah çok şükür biz iki bin yirmi iki tarihinden bugüne kadar belediye başkanlarımızın destekleriyle, ilk önce Sayın Valimizin, o zamanki belediye başkanımızdı, destekleriyle birkaç tane duraklarımızı iyileştirdik. Bugün de en son Kars Belediye Başkanımız Sayın Profesör Doktor Sayın Ötüken Senger'in destekleriyle Gündoğdu Taksi durağımızı esnaflarımıza yapıyoruz. Hayırlısıyla bugün bitecek inşaatımız. E, tabii ki e, genel anlamda bu konuda esnaflarımız hep mağdurlar. Yani ilimizin iklim şartlarını hepiniz biliyorsunuz. Yarın öbür gün eksi otuz otuz beş dereceleri göreceğiz. Bu taksici esnaflarımız o soğuklarda araçlarının içerisinde dizlerinin üzerine bir battaniye ile ısınabiliyordular ancak. Ama bugün itibariyle elhamdülillah birkaç tane duraklarımızı bugüne kadar iyileştirdik. Peyderpey devamı da gelecek bunların. Durağı olmayan, taksi durak, barınma yerleri olmayan taksi duraklarımız e, yine var. Onları da Allah nasip ederse önümüzdeki süreçte peyderpey hepsini yapıp bitireceğiz belediyemizle beraber Allah'ın izniyle. Bu anlamda bugün burada çok sevinçliyiz. Yarın öbür gün esnaflarımız artık burada üşümeyecek. Kamuya burada sağlıklı bir şekilde hizmet verecekler. Ee, burada e, hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Ne zorluk yaşıyoruz hep dışarıda. O öteki bir esnafın dükkanına girsen olmuyor. Arabada oturuyorsun olmuyor. Soğuk, toz, toprak. Sağ olsun başkanımıza yardımlarından dolayı teşekkür.